Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Batuhan'ın asıl aşkı Kısmetse Olur'dan çıktı. Herkes Aleyna Çalışkan sanıyordu ama son olay her şeyi gösterdi. Batuhan öyle bir şey yaptı ki. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da adını 3. olarak finale kazıyan Batuhan Karacakaya'nın asıl aşkı Kısmetse Olur'dan çıktı. Herkes Aleyna Çalışkan sanıyordu ama son olay görenlerin mosmor olmasına neden oldu. Batuhan Karacakaya öyle bir şey yaptı ki. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor 2021 yarışmasında Aleyna Kalıcıoğlu'yla anılan Batuhan Karacakaya, Survivor'dan sonra ise Aleyna Çalışkan'la sarmaş dolaş görüntülenmişti. Görüntüler hakkında Aleyna Çalışkan sessizliğini korurken, Batuhan Karacakaya ise "Arkadaşlar benim çocuğum da var biliyor musunuz?" demiş ve sevgililik iddialarını tiye almıştı. Peki, şimdi neler oluyor? Survivor yarışmasının finalinde Nisa ve Adem'in finalde olacağı ve Batuhan Karacakaya'nın finalde olmayacağı Acun Ilıcalı tarafından açıklamıştı. O anlarda kameraların Aleyna Çalışkan'a çevrilmesi herkesi şok etti. Batuhan Karacakaya'nın finale kalamamasıyla adeta yıkılan Aleyna Çalışkan'ın gözyaşlarına boğulması ikilinin yeniden aşk yaşadığı yorumlarına neden oldu. Survivor yarışmasında tanışan Aleyna Çalışkan ve Batuhan Karacakaya'nın büyük bir aşk yaşadığı bilinirken, Batuhan Karacakaya'nın adı bu kez de Kısmetse Olur programında yer alan isimle aşk dedikodularına karıştı. İşte merak edilen tüm detaylar. Active Team isimli sosyal medya hesabı, Batuhan Karacakaya ve Hazal Atabek için bir iddia ortaya attı. Kısmetse Olur yarışmasıyla tanınan Hazal Atabey'in Survivor finalisti olan Batuhan Karacakaya'yı takibe aldığı ama Batuhan Karacakaya'dan geri takip gelmediği ortaya çıktı. Bunun yanında Batuhan Karacakaya'yı silen Hazal Atabek, aşk iddiaların ortaya çıkmasına neden oldu. İddialara göre ikili flörtleşti ama kafa yapıları birbirlerine uymayınca hayatlarından çıktılar. Hakkında çıkan hiçbir aşk iddiasına yanıt vermeyen Batuhan Karacakaya, herkesi şok etmeye devam ediyor. Aleyna Çalışkan ve Batuhan Karacakaya'nın sosyal medyadan birbirlerini takip etmesi ise aşk iddialarının artmasına neden oluyor. Sizler Hazal Atabek ve Batuhan Karacakaya hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.